Bu haftanın gündemini Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlattığı işgal saldırısı belirledi. Aslında aylardır beklenen bir gelişmeydi. Hatta geçen cumartesi günü bir açıklama yapan ABD Başkanı Joe Biden, Putin savaşa karar verdi, Kiev'e de vurabilir değerlendirmesinde bulunmuştu. Bu açıklamadan bir gün sonra da İngiltere Başbakanı Johnson, Rusya'nın 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'daki en büyük savaşa hazırlandığını söyledi. Bu açıklamalardan sonra Rusya'nın saldırısının an meselesi olduğu anlaşılıyordu. Beklenen açıklama 21 Şubat Pazartesi günü Putin'den geldi. Putin, Kremlin Sarayı'nda gerçekleştirdiği ulusal sesleniş konuşmasında Rusya'nın Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını tanıdığını duyurdu. Bu adımın Kırım'da olduğu gibi bir ilhak anlamı olacağı konuşuluyordu. Putin'in askeri bir operasyona girişmeden Kırım'da olduğu gibi göstermelik bir referandumla bu iki bölgeyi Rusya'ya dahil edebileceği konuşulmaya başlanmışken Putin'in bununla yetinmeyeceği kısa sürede anlaşıldı. 24 Şubat sabaha karşı bir açıklama yapan Putin, Ukrayna'ya yönelik bir askeri operasyona başladıklarını duyurdu. Aynı anda Ukrayna'nın başkenti Kiev'in de aralarında bulunduğu 6 kente füzeli saldırı gerçekleştirildi. Bu kentlerde yaşayan siviller büyük panik yaşarken insanlar metro istasyonları dahil güvenli gördükleri yerlere sığınmaya çalıştı. Saldırının hemen ardından ABD, İngiltere, Almanya gibi NATO üyesi ülkelerden ard arda açıklamalar geldi. Batılı devletler Rusya'ya askeri bir karşılık vermek yerine yaptırımları arttıracakları yönünde açıklama yaptılar. Yaptırım tehditleri Putin'in işgal saldırısını başlatmasını engellemezken yeni yaptırımların da Rusya'yı durdurmayacağı belirtiliyor. Rusya'nın ise nerede duracağı belirsiz.